Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuzda hazırlayacağımız doğum günü pastası için pasta malzemeleri yapımına başlayacağız. Bir önceki videomuzda aslında başlamıştık. Orada da doğum günü pastası için mumları nasıl hazırlayacağımızı size göstermiştim. Tabii ki bu tasarımların hepsinde sizler tasarımımızı zenginleştirme konusunda özgürsünüz, serbestsiniz. Biz öğrencilerimize düzenlediğimiz yarışmalarda da bu konuda size gerekli bilgiyi vereceğim videoların sonunda. Hangi konularda özgür serbestsiniz, hangi konularda benim istediğimi yapmanız gerekiyor, onlardan bahsedeceğim. Zaten çoğunlukla bu çalışmanın çok büyük bölümünde serbest olabileceksiniz. Renk tasarımı olsun, pastanın tasarımı olsun. Şimdi ilk videomuzda doğum günü pastası için mumları nasıl hazırlayacağımızı göstermiştik. Şunları göstermiştik. Şimdi üzerine yazı yazmak için mesela burada el yazısını kullanabilirsiniz. El yazısını şurada şekil oluşturucularda tümüne girin. Aşağıda ikinci sayfaya geçin ve burada bakın el yazısı var. Bunu getirip yazıyı değiştirip kullanabilirsiniz. Hatta burada farklı yazı çeşitleri var. Ben el yazısı olduğu için dikkat çekeceğini düşündüğüm için bunu kullandım. Siz farklı bir yazı şekli tabii ki kullanabilirsiniz. Şurada adımı yazdığım bölüm ise bildiğimiz, her zaman kullandığımız text bölümü. Yani temel şekillerdeki textten yararlanarak bunu yazmıştım. Buradaki sayılarda şuradaki metin ve sayılardan oluşuyor. Zaten şuradaki artı sembolü burada yok ama rengine bakarak artı sembolü neyle oluşturduğumu aslında tahmin edebilirsiniz. Evet, ben yaşımı farklı şekilde mesela 4 ve 1 yani 41 şeklinde ya da bir matematiksel formülle yazmak istedim. Siz farklı şekillerde tabii ki yazabilirsiniz bunu pastanın üzerine. Şimdi ikinci sekmeye geçelim. Burada da pasta malzemelerimizin ikincisi var. Bu şekilde gördüğünüz gibi nice yılları yazısını kalplerin üzerine yazdım. Bunlar zaten hani çubukları, kalpleri nasıl kullanacağınızı az çok biliyorsunuz. Bunları anlatmama gerek yok. Temel şekillerde zaten bulup kullanabilirsiniz. Tasarımı gayet kolay. Kelebek şekli de yine şekil oluşturacağın içinde olması lazımdı galiba. O da kaçıncı? 5. sayfadaymış. 5. sayfaya girdiğiniz zaman onu da göreceksiniz. Bakın şurada kelebek şeklimiz var. Buradaki farklı şekillerin hepsini deneyebilirsiniz. Hatta şuradaki yüksek çözünürlüklü küre aslında bu. Bunu da ben kullandım. Onun dışında bu arada bu kullanacağınız nesneleri önceden isterseniz bakın burada sayfaları gezin. Mesela şu benim işime yarar. Ben bunu pastada kullanabilirim. Mesela burada ağacı kullanabilirsiniz. O da güzel bir çalışma örneği olabilir. Ve bunları sık kullanılanlara ekleyip ne yapabilirsiniz? Daha sonra buradan onları tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Ben şuradaki şekil aslında bir pastanın üzerinde böyle bir şey ben görmedim aslında hiç şu ana kadar. Büyük ihtimalle yoktur herhalde bu şekilde bir tasarım. Sadece çok değişik güzel gözüktüğü için ben bunu buraya aldım. Şunun ikisinin de hazırlanması aslında aynı yöntemde yapılıyor. Burada P halkası isminde bir yine şekil oluşturucuların içerisinde kaçıncı sayfada bir bakıyorum. Ben buraya not almıştım bunları. P halkası 8. sayfada. Onu kullanabilirsiniz bu şekli yapmak için. Şuradaki şemsiye şeklini yapmak için 9. sayfada deniz minaresi isminde bir şekil var. Onu kullanabilirsiniz. Bunun bakın altında iç kısmını oyup bu şekilde şemsiye şekline getirmeye çalışacağız. Ondan sonra burada bükülen halka isminde bir şekil var mesela. Onu kullanabilirsiniz. O da 9. bölümde şurada Şekil oluşturucuların tümüne girdiğiniz zaman 9. bölümde bunu bulabilirsiniz. Bu malzemeleri kullanarak basit bir pasta tasarımı yapacağım. Şimdi isterseniz geçelim asıl tasarım bölümümüze. Burada pastayı tasarlamayacağız. Bugün malzemeleri nasıl tasarlayacağız onları göstereceğim. 3. videoda da pastanın tamamen tasarımına geçeceğiz. Siz pastayı isterseniz dikdörtgen hazırlayabilirsiniz veya 2 katlı 3 katlı bile hazırlayabilirsiniz. Farklı şekiller kullanabilirsiniz. Tamamen özgürsünüz. Ben burada bir örnek gösteriyorum sadece ve şu pastanın zemin kısmı olsun veya katları olsun. Tabii daha büyük de olabilir. Bunu ben şöyle şuranın altına alacağım. Burada kalsın. Bunu da kilitleyeceğim hatta. Şuradan kilitleyelim. Oynamasın yerinden. Rengi değilse de o önemli değil. Ben yani şöyle şunun için bu şekilde yaptım. Yapacağım tasarımı buranın üzerinde yapacağım ama asıl tasarımı bir sonraki videoda göreceksiniz. Ben malzemeleri burada nasıl yerleştireceğim veya nasıl tasarladığımı size göstereceğim. Mesela şuradaki yazıları göstermeme gerek yok zaten. Onlar nasıl yapılacağını biliyorsunuzdur. Şimdi gelelim mesela şu şekil. Bu şekilde ben bu küreleri düzgün bir şekilde nasıl sıralayabilirim? Ya bu bizim için şimdi ilk sorunlardan bir tanesi değil mi? Ne yapıyorum? Yüksek çözünürlüklü küreyi aldım. İsterseniz bunun rengini beyaz yapalım. Şöyle farklı renk olsun. Alt taraf turuncu olduğu için. İsterseniz bu ikisini hizalayalım önce. Bunları hizalarken bakın bu arada bu kilitli nesneyi hizalamada kullanabiliyorum. Tamam, kilitli ama hizalayabiliyoruz. Kendisi yer değiştirmiyor ama üzerindeki ne yapıyor? Küreyi yer değiştirebiliyoruz. İkisini seçtik. Şimdi hizalamaya girdim. Bakın şuraya alıp ikisini ne yapıyorum? Bu şekilde hizalıyorum. Eğer küre dışarıda olursa ikisini seçip hizalamaya çalıştığınız zaman bakın burası gözüküyor. Bu defa buraya hizalayamıyorsunuz. Peki bunu yapmak için ne yapmak gerekiyor? Bu defa pastaya tıklamak gerekiyor. Pastanın kekine tıklıyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya hizala diyoruz. Yani keke göre buradaki topu ne yapacak? Hizalayacak. Şu anda topu keke göre hizalamış oldu. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi şu şekilde de yine bakın ortalayalım. Ortaya alalım. Tam karşıda olsun. Şu anda tam karşıda ve en üstte pastanın kenarına doğru hizalanmış şekilde duruyor değil mi? Evet. Şimdi bundan bir tane daha kopyalayalım. Burada bunu yaparken şuradan çoğalta tıklıyorum. Şu anda orada gördüğünüz yerde iki tane beyaz top var. Bunlardan bir tanesini ne yapıyorum? Bakın klavyeden şöyle aşağı tuşuna, yön tuşuna basıyorum. Aşağı tuşuna basıyorum ve tam karşısına alıyorum. Hatta bu kadar uğraşmama da gerek yok. İkisini seçip ne yapabilirim? Yine şuradan hizalayabilirim. Şimdi bu iki çikolata topu tam karşı karşıya oldular. Pastanın üzerinde duruyorlar değil mi? Evet, şimdi bunu ben bu şekilde etrafına doğru çoğaltacağım. Bunu çoğaltırken buradan alıp tek tek çoğaltmaya kalkarsanız çok çok sıkıntı olabilir. Bunların büyüklüğünü de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Belki çok küçük hazırlamak isteyebilirsiniz etrafında. Çünkü orta kısımlardaki şimdi çok büyük hazırlarsanız ortadaki bölüm biraz dar kalabilir. Yazılar vesaire bunlar ekleyeceğiniz malzemeler sığmayabilir. O artık sizin kendi bileceğiniz bir şey. Onu tasarımınıza göre ayarlayacaksınız.
Şimdi ben burada sadece şu iki nesneyi seçiyorum. Bakın ikisini seçtim. Şimdi burada kopyala yapıştır kullanmayacağım. Şuradan çoğalt tekrarlaya basıyorum. Bakın şu anda aslında şurada iki tane, burada da iki tane beyaz çikolata topu var. Ben ne yapacağım bunları? Bakın şöyle şuradan bir iki tanesini yana alıyorum. Çok mesafe bırakmayacağım arada, yan yana olsunlar. Şimdi sayıları 4 oldu. Tekrar bakın çoğalt ve tekrarlaya basıyorum. Her bastığımda gördünüz mü? Her bastığımda ne yapıyor? Onu çoğaltıyor. Evet. Ben sadece iki tane yaptım. Onları çoğalttım ve aralarındaki mesafeye göre ne yaptı gerisini? Mesafeleri bırakarak bu şekilde kendisi ayarlamış oldu. İşte bu şekilde bu kadar basit bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece çoğalt ve tekrarlayı kullanarak benim gösterdiğim gibi kullanıp bu küreleri hizalı bir şekilde yapabilirsiniz. Diğer türlü mesela bunu alıp da işte çoğaltıp da yanına koymaya çalışırsanız el yordamıyla bu çok zor olacaktır. Şimdi bakalım başka neler yapabiliriz. Mesela şuradan kopyalıyorum. Yazıyı aldım. Buraya gelelim. Yapıştır diyorum. Bakın yazıyı yapıştırdı. Biraz bekletti ama yapıştırdı. Bu arada şu arkadaki rengi değiştirelim. Biraz koyu bir renk oldu. Evet, şöyle olsun. Şimdi yazı buraya mesela küçük, büyük geldi. Değil mi? Evet. Şöyle. Hatta bunu kullanmayalım. Bunu kullanmayalım. Zaten şurada ne var? Şunlar var. Bunu kullanabiliriz. Evet. Kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştırdım. Bakın bunları kullanabiliriz. Şu şekilde. Mumları alabiliriz. Evet. Mumları kopyalayalım. Kopyala dedim. Burada yapıştıra tıklıyorum. Evet. Biraz bekletiyor ama olsun. Onları ekleyecek. Bekliyorum hiçbir şey yapmadan. Sanırım şu anda tamam. Şu anda oldu galiba. Bunları da nasıl yapalım? Şunu bir kenara alalım önce. Evet, bunları da şöyle 5 tanesini de birleştirebiliriz. Hatta isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Buradaki mumlar mavi beyaz mesela. Bazılarını işte kırmızı beyaz, bazılarını pembe, sarı, farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Hepsini farklı renklerden de oluşturabilirsiniz. Ben fikir olması açısından size söylüyorum sadece. Şurada mumlarımız var. Evet, bunlar karşıda dursun mesela. Biraz havada durdu ama önemli değil. O ince ayarları daha sonra yapabiliriz. Şimdi başka ne ekleyebiliriz? Eklemeden önce şu şekli nasıl yapacağımızı da göstereyim. Bu şemsiye şeklini nasıl yapabiliriz? Şimdi isterseniz burada da onu size göstermeye çalışacağım. Bunun için bu deniz minaresi neredeymiş? Şekil oluşturucular tümünde 9. sayfadaydı. Onu hatırlıyorum. 9. sayfaya gideceğim şimdi. 5, 7, 9. sayfaya gidiyorum. Bakın bunu aldım. Şimdi biraz yaklaşalım.
Şimdi bakın gördünüz mü? Şu alt kısmı ne yapacağız? Keseceğiz. Oradan atacağız. Bize ne lazım? Tabii ki kutu lazım. Bunu getirdim. Şöyle biraz inceltelim. Şöyle bir alt alta üst üste alalım bunları. Şöyle yan yana alalım hatta. Bakın şuraya kadar kesebilirim. Daha fazla kesersem mesela şu şekilde ayarlarsam şu bölüm, bakın şu aradaki bölüm kalır. Oranın kalmasını istemiyorsanız eğer o zaman şöyle biraz yükseltirseniz. Şimdi oldu. Şimdi şöyle her tarafını kaplayacak şekilde, evet, ortaladım. Bakın fazlalıkların hepsini kesecek. Birleştirdiğim zaman şemsiye şeklini elde ettim. Bu şemsiyeyi şu şekilde biraz kapatıp bu şekilde biraz açabilirsiniz mesela. Evet, düzeltelim, biraz yamuk oldu. Mesela 20'ye 20 olsun diyelim mesela. Şimdi iç kısmını nasıl delebiliriz? Onun için de şöyle bir yöntem geliştireceğiz. Şöyle bir yöntem uygulayacağız daha doğrusu. Bunu çoğaltıyoruz. Kopyala yapıştır yapalım. Ve bir tanesini bakın delik hale getiriyorum. Delik hale getirdikten sonra şimdi 20'ye 20. Bunu mesela 18'e 18 yapabiliriz. 2 milimetrede boyundan kırpalım. 9 milimetreymiş yüksekliği. 7 yapalım mesela. Tamam. Şimdi bu iki nesneyi ne yapıyoruz? Hizalıyoruz. Evet. Şimdi hizaladık. Bakın gördünüz mü? Alttan baktığımız zaman şurada o delik kısmı görebiliyoruz. Daha doğrusu delik nesneyi görebiliyoruz. Şimdi ikisini birleştirdiğimiz zaman bakın şu an içerisindeki o boş bölüm oluşmuş oldu. Şemsiyenin bu bölümü tamam. Buna bir tane de ne ekleyeceğiz? Çubuk ekleyeceğiz. Şu silindirden ne yapabiliriz? Çubuğu çok kolay bir şekilde ekleyebiliriz. Silindiri kullanırken her zaman tarafları en yüksek seviyeye alın. Daha düz gözükmesini sağlar. Bunun çok kalın olmasına gerek yok. 2-3 mm kalınlığında olabilir mesela. İşte yüksekliğini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz boyunda. Kaçmış bununki? 35 mi yaptık? 35. Bunu da yine 35 mm yukarı almayacağım. 35 olursa bu şekilde olur. Ben o şekilde yapmayacağım. Şimdi bakın bunun ikisini hizalıyorum. Hatta şu aşağıda da olabilir. Bak şöyle isterseniz aşağıda olabilir. Fark etmez. Aşağıdayken de hizalayabilirsiniz. Bu iki nesneyi seçtik. Hizaladık. Ortaladık. Bakın bu şekilde ya. Şimdi bunu tutup yukarı doğru çekiyorum. Şöyle. Turuncu çubuk gözükmeyene kadar yukarı doğru çekiyorum. Bakın şu an oldu. Bak şu şekilde olmadı. Bu şekilde yaparsam ne oluyor? Aslında iki nesne orada birleşmiyor. Aralarında burada boşluk kalıyor. Onu da istemiyorsanız mesela ne yaparsınız? Şu şekilde bakın. Önce turuncu çubuk gözüksün. Biraz daha yukarı alın ve kaybolsun. Şimdi ne oldu? Aslında oradaki nesnelerin birleşim noktası daha güzel olmuş oldu. Şimdi ikisini ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Çok renkli yapıyorum. Hatta şöyle biraz eğip pastanın üzerine ne yapabiliriz? Oraya saplayabiliriz bunu.
Biraz küçük kaldı. Büyütebiliriz şöyle gibi. Evet, bu videomuzda pasta malzemeleri nasıl tasarlayacağımızı size göstermeye çalıştım. Tabii çok farklı fikirler ve çok farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Bu konularda serbestsiniz. Ben bazı fikirler vermesi açısından size bunları göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.